Selamlar, ben Ekrem. Bugün Crysis'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçebiliriz. Gözlerim. En son burada kalmıştık. Köyü mahvettik resmen. Yani bayağı fail oldu. Bu ne oğlum böyle? Durma. Kaç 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 kaç. Bunlarla hiç uğraşamam hepsiyle. Arabada duman çıkmaya başladı bile. Neyse ki araba sürmekte iyiyim de. <laughs> Şimdi gidip kaza yapacağım değil mi? Hadi geç. Geçti. Aferin. Güzel. Hayır, buralara dalsam ne olacak? Yan görev bile değil. Eksi mi kasacağım? Hayır. E, o zaman niye uğraşayım? Ben geldim.
Haber Norman. Araştırma kubbesi Sız ve Rosenthal'ı oradan çıkar. Sizi almak için bir hava aracı yollayacağım.
Tamam hocam, bekle. Bekle bekle, dövüşeceğim ben sizde. Ee, şu e, silahı alabilir miyim? Teşekkürler. Sen misin lan bana? Uf, headshot. Uuu. Hiç iyi olmaya başladım ha bu işte. Sen misin lan bana? Bak bak, ani manevralar yapıyorsun. Evet, ateş ediyorlar. Peki sen neredesin? <laughs> Oğlum salak mısın lan? Hareket etsene abi. Eee, başka kimse yok mu lan? Aferin lan. Şeyime girdin. Menzilime girdin. Aa, sen de menzilime girdin. Oğlum ne kadar iyi insanlarsın siz ya. Oo. Ay. Oo, yok oldu. Hacı nereye gittin? Eee, ne oluyor lan? Güzel. Başka var mı? Ha, var. Hareketi kes. Evet. Ne öyle sıkıyorsun lan sen? Güzel. Başka var mı? Ben bu işten bayağı zevk aldım. İndire indire gitmeyi düşünüyorum. Oha, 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 oha. Maalesef göremiyorum. Göremediğim şeye sıkmam. Zaten mermi az. Gerek yok. Abicim niye sürekli pompalı tüfek ya? Delireceğim.
Oha. Neredesin lan? Hmm. Sen mi ben mi lan? Sen mi ben mi? İkimiz alamadım. Bu. Ulan ben senin için araba patlattım araba. Bir dakika. Ulan bir F yetmiş lira bir tane lan. Tamam lan gel lan. Allah Allah. Bir dakika. Oh be. Verin artık şu cephaneden ya. Oh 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 oh. Ay şükürler olsun sonunda be. Oğlum ne cüret lan. Burada e, şey yapmam lazım. Sniper'a bayılıyorum abi bu oyunda. Var mı aş aşkar? Aşk, aşkar ne lan? Asker. Konuşmayı unuttum bir an. <laughs> Salak şurada duruyor. Bakalım bo bombası atarım. <laughs> Çok iyi. Çıktı. Oo, geliyor musunuz onda? Hmm, tamam. Neyse ki çok zeki değiller. Gerçi zor modu seçsem zor olurdu ama tercih etmiyorum. Oyunlarda çok aşırı zorlamaktan hoşlanmıyorum. Ya tabii çok kolay olması sıkıcı da yani. Zor olması değil abi. En iyi deneyim normalde olur. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Bu ne oğlum böyle? Niye canım yani oğlum benim?
Maksimum, maksimum zırh.
Herkesi doğradığım için gerek kalmıyor pek saklamama. Normalde gizli gizli gitmem gerekiyordu buralarda. Hop şunu, şunu la oğlum çekil.
Maksimum güç. Maksimum zırh, maksimum güç, maksimum zırh.
Allah Allah. Bu.
Enerji kritik seviyede.
Bu susturucu çıkarabilir miyiz ya? Hiç sıkıyormuşum gibi hissetmiyorum. Oh be. Hah, sinematik girsin.
General Kyong, lütfen dinleyin. Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz. Hindi kuşta olanları biliyorum.
O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler, hepsi ufak parçalardı. Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek. Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Hiç vakit yok doktor. Amerikalılar çoktan adaya çıktı.
Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general.
İlgilendirmeli. Sizin Pentagonunuz bu projeyi askerlere emanet edecek. Acaba size bizim kadar hoşgörülü davranacaklar mı dersiniz?
Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere.
Biz sadece bu tapınakla ilgileniyoruz. Fosiliniz bizi hiç ilgilendirmiyor doktor.
O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan iki milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Artık bunun bir önemi yok. Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz. Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı. Bu da ne? Bu imkansız. Hareket eden bir şey var.
Yaşıyor değil mi daha o?
Ama bu imkansız. Tanrım. Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz.
Baba, sorun nedir?
Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın. Hala yaşıyorlar.
Kim yaşıyor? Sen neden bahsediyorsun?
Fosil. Fosil hala yaşıyor. Hala. A, Tanrım.
Baba, bölgenden mikrodalga patlaması sinyali alıyoruz. Sen ne yaptın?
Hemen oradan kaçın.
Ne oluyor? Sen de kimsin?
Özel kuvvetler.
Ben sendenim, sıkıntı yok.
Hemen buradan gitmeliyiz.
Ha. Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık.
Hallederiz. Sanırım mı? Boom şimdi.
Ben ne yaptım?
Enerji kritik seviyede.
Oh, çok güzel esiyor lan. <laughs> Her şey rahatladım.
Nome, adanın ortasında yoğun bir enerji birikimi tespit ettik. Orada ne oluyor oğlum?
Rosenthal öldü. Geçri bütün bu yeri bir buz küpüne dönüştürdü. Dağlarda başka bir kalıntı buldular. Daha büyük bir tane.
Adamı öldürdüm lan.
Hemen oraya gitmem gerekiyor.
Hava aracın yolda evlat. Nehrin aşağısında güvenli bir iniş bölgesi saptadık. Hemen bot, tekne bir şeyler bul, oraya yönel. Sana doğru gelen ağır takviye birlikleri görüyorum evlat. Topla kıçını, ortalık karışacak.
Ben burada öldüm lan kaç kere. Buradan gideceğim. Orada nasıl öldüm bilmiyorum ama kaç kere öldüm hatırlıyorum.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Dur ben şu kamyonu alayım da.
Maksimum zırh.
Bay bay. Sıkın istediğiniz kadar. Oha. Bu aracın hasarı ne lan? Ben gidiyorum arkadaşlar. Aa dur dur dur. Tamam tamam bir şey yapmadık. Ya araçsız kaldım be.
Kritik seviyede. Maksimum hız.
Oğlum ne yaptım lan ben size? Rahat bırakın beni. Arabam yok ya, çok sıkıcı. Hocam nasıl küfür? Oğlum. Dur ya şunu açalım. Ne yapayım lan, daha ne istiyorsunuz? Susturucuyu kapatınca şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Aha araba.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
En azından bir de hızlı gideceğim. Oğlum ne ara gece oldu lan.
Oğlum sıkmayın la. Patlayacak araba. Daha yeni buldum arabayı. Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz lan siz? Böyle böyle ilerleyeceğiz abi. Bunları düşünsene tek tek geçtiğimi. Allah. Ne oluyor acı, ne oluyor? Ben bunları hiç hatırlamıyorum böyle şeyler. Allah çok tuhaf şeyler oluyor ama. Bu kısmını ben hatırlamıyorum lan. Nasıl hatırlamam? Oyunu kaç kere bitirdim ben? Böyle bir şey olmuş olamaz. O kadar çabuk mu lan? Yapma be. İşte buradan mı başlattın? Koş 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 koş. Hızlan hızlan. Düzgün bir araba bulsam şu ana kadar bitti daha. Böyle. Ha, şöyle yapalım. Öleceğim lan, öleceğim öleceğim. Biraz genişten aldım, geliyorum. Ha? Oyunu kaydeder misin artık? Çok ileri geldim. Şu an ölmek istemiyorum.
Ahmet, rehineyi oradan kurtardık. Taşkafa arkadaşım da yeniden iş başında. Araştırma ekibinin geri kalan Haber var mı?
General Kleon onları madenlere indi.
Akıllıca. Orada Kore ordusu yoğun faaliyette evlat. Ne bok saklıyorlarsa yaklaşmamızı hiç istemiyorlar. Kore ordusuna ait bir kamyon sana doğru ilerliyor.
Oğlum. Biraz salakça bir giriş yapmış olabilirim, evet. Ben niye böyle bir salaklık yaptım bilmiyorum.
Rehineyi oradan kurtardık. Taş kafa arkadaşım da yeniden iş başında. Araştırma ekibinin geri kalanından haber var mı?
General Kleon onları madenlere indi.
Akıllıca. Orada Kore ordusu yoğun faaliyette evlat. Kore ne bok saklıyorlarsa sana doğru ilerliyor. Hiç istemiyorlar.
<laughs> Arabadan arabaya geçe geçe gidiyoruz. Öyle öyle çarpma, evet. Öyle. Geçersin be. Cidden mi ya? Kaldık mı burada? Tamam lan, tamam geç. Tamam, istemiyorum bir şey. Şimdi şey diyecekler. Ahmet orada yoğun faaliyet var, durdur onları falan filan. Bildiğimiz teraneler işte. Aşağıda insan var, öldür hepsini.
Nomad burası Akbaba iki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam. İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var. O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad. Anlaşıldı.
Çaktırma lan işte. Oha, tek attım lan. Lan dur dur dur. Göremiyorum ki. Ma dur. Hmm. Oha buldum. Vallahi gördüm seni. Güzel.
Beni duyuyor musun?
Oha. Ne yaptın lan bana? Oğlum beni kenara ikisi seneki ne? Sniper şeyle vurdun lan hayvan.
Nomad burası Akbaba iki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam. İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var. O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad.
Ha, ben temizim. Yukarıdan sık azıcık. Abi bu bölümde hiç sevmem. Çünkü adamları görmüyorum. Böyle şeylerden hoşlanmam.
Nasıl sıkmaya başladı sonunda.
무슨 소리였지?
Ya oğlum bu ne?
알겠다.
Enerji kritik seviyede.
Oha. Oğlum ne oluyor lan bana? Niye bu kadar kolay öldür oldum ben?
Nomad burası Akbaba iki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam. İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var. O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad.
Ha, temiz şunları Nomad.
Anlaşıldı.
Her şeyi ben yapayım. Aa, bu bölüm beni çok gerdi. Hiç sevmiyorum şu bölümü ya. Neredesiniz lan şerefsizler? Hayır, canımı bir anda indiriveriyorlar ha.
뭐라?
Hah. Ses geldi. Neredesin lan? Hacı.
뭐라? 저거 보이지?
Maksimum, maksimum zırh.
저기 보라.
Ormana dalalım. Bak bak, sniper olan da var.
무슨 소리였지? 예.
Normalde normalde Korelilerin konuşması Türkçe olur. Sizinki niye öyle olmuyor?
Enerji kritik seviyede.
Oha. Tek tek gelin lan. Oha. Neredesiniz lan? Oğlum görmüyorum. Yok, bu da dolu.
방금 뭐야?
Neredesin lan?
알겠다.
Geri kaç. Görememek beni geriyor hocam. Üç kere ölünce aklım başıma geldi. Biraz sakin sakin takılıyorum. Aa, dur ya şu.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
브라우.
Enerji kritik seviye.
Allah belanı.
브라우.
Oh be.
Strickland, beni duyuyor musun? Galiba bu heriflerin de nano giysileri var.
Az siktir lan.
<laughs>
Ellerinde bu teknolojinin olmaması gerekiyor.
Allah belanı.
Teselli edecekse efendim ucuz kopyalara benziyorlar.
Ben güç modunda olsam şimdi öldüydüm. Öldü.
Nomad, orada hala hareket görüyoruz. Halletmeye çalışıyorum.
Bir sus lan sen de. Uğraşıyoruz işte. Heriflerin sniperları var ve bir sürü kişiler. Bir görsem. Bak bak gene. Hocam neredesin? Aha gördüm.
Enerji kritik seviyede.
Oha.
Akbaba, ben Nomad. İniş güvenliği sağlandı. Anlaşıldı Nomad. Beklemede kal. Bu bebeği indiriyorum.
Oh be. Ne gerilimli bir görevdi arkadaş.
Nomad, tam bir saldırı için onay bekliyoruz. Hava keşif yolda. Kıyıdan açıkta birlikleri de toparlıyoruz. Bizimkilerle buluşur buluşmaz seni olayın tam merkezine bırakacağız.
Maksimum hız.
Savaşa hazırsın değil mi evlat?
Maksimum zırh.
Anlaşıldı.
Oğlum şöyle hazırız lan gelsinler falan bir şey cevap ver. Canlı cevap ver yani. Anlaşıldı ne be? Ya bir yerdeki sniper mermilerini bulamıyorum ya. Nerede bunlar? Bunlar benim çok işime yarayacaktı.
Maksimum, maksimum zırh.
Geliyorum lan, tamam geliyorum hadi.
Maksimum hız.
Maksimum zırh.
Ben geldim hadi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Vay Nomad, bakıyorum da kefeni yırtmışsın oğlum.
Ne demek lan bu?
Crawford'a olanı duydun mu?
Evet ya, o dallamayı özleyeceğim.
Nereden biliyorsun lan öldüğünü?
Ortalık bayağı karıştı.
Jester'ın söyledikleri çok da deli işi değilmiş.
Aynen öyle.
Allah Allah. <laughs> İpucuna bak. Hız mod daha hızlı hareket etmemizi sağlarmışız. Vay. Çılgınsınız ya maşallah.
Demek şu hep ününü duyduğumuz meşhur nano giysi buymuş.
Vay be, sana ben de işte.
Yok ya, Sam amcanın hiç işi yok, senin götü korumak için bir milyar dolar harcayacak, öyle mi?
<laughs> Süper giysi benim olduğumda böyle durdur edemeyeceksin. Kışında karate yapacağım.
Ha işte onu görmek isterdim.
Evet beyler, çatışma bölgesine giriyoruz. Aşağıdakilerin SAM füzeleri var. İnmeden önce etraflarında uçup tedbir atışları yapacağım.
Koreliler çok gürültü yapıyor ahbap. Herifler dağ taşı bombalıyorlar. Kafanı kaldırma yoksa kellen gider.
Ne sikime buraya iniyoruz ki?
Ya SAM füzeleri ya da saçmalar abicim. Saçmaların ıskalama ihtimali var.
Buradan daha ileri gidemem beyler. Liman hala çok tehlikeli. Hepinize iyi şanslar.
Kahretsin, keşke bizim de o giysilerden olsaydı.
Bence bundan istemez.
Asker, kenarları açılmış. Bu avarıcı
Vah. Anında hepsi öldü lan. Oha. Hocam öldüyseniz silahlarınızı alabilir miyim? Teşekkürler. Eğilebilirsiniz siz. Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim artık ya. Daha gerek yok. Bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek haberdar olmak için bildirimleri değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.